Merhabalar sevgili Hayat Televizyonu izleyicileri, yeni bir Çepeçevre Yaşam programıyla yine birlikteyiz. Programımızı bu hafta İzmir Gaziemir ilçesinden gerçekleştireceğiz. %65'i ormanlıklarla kaplı olan bir ilçe Gaziemir ilçesi. Geçtiğimiz aylarda değiştirilen imar kanunu ile Gaziemir'deki 210 hektarlık bir arazi imara açılmak isteniyor. Hali hazırda iki taş ocağı da faaliyet gösteriyor Gaziemir'de ve o bölgede yaşayan insanların yaşam alanlarını kirlettiği gibi daraltıyordu aynı zamanda. Geçtiğimiz günlerde Gaziemirliler hem bu taş ocaklarına karşı hem de çoğunluğu zeytinlik ve ormanlık araziden oluşan 210 hektarlık alanın imara açılmasına karşı bir eylem gerçekleştirdiler. Ormanıma dokunma, yeşilimi katletme adını verdikleri bu eylemde Gaziemirliler yaşam alanlarına sahip çıkmak için kararlı olduğunu dile getirdiler. Çepeçevre Yaşam programında işte bu Gaziemirlilerin yaşam alanlarına sahip çıkma mücadelesi ekranlarınızda yer alacak.
Alnına yapıştır. Bak bak. Alnına yapıştır alnına.
Saadettin beni arayacak. Tamam mı?
Taş ocağına hayır! Hayır! Taş ocağına hayır! Taş ocağına hayır!
Dağlık alandan gelen dereyi doldurdu. İnsanların yaşam alanlarına konuşlanmış taş ocaklarına hep birlikte bugün hayır diyoruz.
Susma haykır, taş ocağına hayır. Hep birlikte atıyoruz. Susma, haykır, taş ocağına hayır.
Hani şimdi biz haykırırız. Cevap, açılır kara kaplı bir kitap.
Değil, doğanın yeşili. Muhteşem görünüyorsunuz buradan en arka tarafa kadar. Ve
Geldiniz, iyi ki buradasınız. Görüyorsunuz karşıda bir ucube bizim ilk başlangıç eylemimiz. Biliyorsunuz çevre platformunu da yeni oluşturduk. Uluslararası emperyalizm bizim gibi ülkelerde krizini aşabilmek için 1/100 binlik alanlar yaratmak istiyor. Bunun ilk adımı Gaziemir'de tarihi zeytin ağaçları kesip orayı da imara açmak istiyorlar. O yüzden lütfen buna buradan başlayarak dur demek zorundayız. Görüyorsunuz Gaziemir'de ilk yağmur yağdığında her taraf çamur oluyor. Nedeni taş ocağından yükselen toz bulutu aşağı iniyor. Yağmur yağdığında Gaziemir'deki kanalizasyon sistemi tıkanıyor. Derelerimizde artık su akmıyor. Çünkü 2-2,5 metre civarında çukur oluşuyor. Orada toz bulutu oluşuyor. Orada çamur deryası oluşuyor. Gerçekten buna dur demek zorundayız sevgili arkadaşlarım. Bu eylemimiz bizim ilk eylemimiz. Bugün start veriyoruz. İyi ki buradasınız. Hoş geldiniz diyorum. Konuşmasını yapmak üzere kürsüye davet ediyorum. Gaziemir Belediye Başkanı Ali İbrahim Şenol buraya davet ediyoruz.
Bir yandan hukuksal anlamda bu savaşı sürdüreceğiz. Ama bence hukuktan daha önemli sizlerin birlikte hareket etmesi. Çünkü birçok ülkede sivil toplum örgütlerinin sayesinde birçok kötü karar geri alınmıştır. Bu kötü kararların da geri alınacağını düşünüyorum. Biz cennette yaşıyoruz. Ama maalesef gördüğünüz gibi bir doğa katliamı var burada. Bir de en son biliyorsunuz 2100 hektarlık alanımız imara açılmaya çalışılıyor. Gördüğünüz o zeytinlik alanları kastediyorum. Ama sizlerin sayesinde bunu başaramayacaklar. Para rantı değil, doların yeşili değil, doğanın yeşili bizim için önemli. Bir güç birliği yaparsak halkın başaramayacağı hiçbir şey yok sevgili arkadaşlar. Ben de sizin bu gücünüzü biliyorum. Ne zaman emredersiniz o zaman yanınızdayım. Önünüzde yürürüm. Siz yeter ki bu eylemleri sıkça devam ettirin. Bir örnek olacaktır Gaziemir halkı. İzmir'e, Türkiye'ye bir örnek olacaktır. Hepinize teşekkür ediyorum. Bu yolda hepinize başarılar diliyorum. Çocuklarımıza bırakacağımız bir şey yok. Hep söylediğim gibi toprağı, havayı, suyu kirlettik. Hiç olmazsa oksijen bırakalım ya bu çocuklara, oksijen bırakalım da rahat yaşasınlar, hiç olmazsa nefes alsınlar. Teşekkür ediyorum. Kutluyorum. Başarılar diliyorum bu yolda sizlere.
Gaziemir'in temiz havasıyla bu gökyüzünde uçurtmalar uçurmuş, tütün tarlalarında büyümüş, kendimi en şanslı addeden Gaziemirli biriyim. İyi ki Gaziemirliyim, iyi ki bu havayı soluyorum. Yarınlarda çocuklarımıza bırakabileceğimiz en büyük miras bu gördüğünüz yeşillikler ve temiz havadır. O nedenle taş ocaklarına hayır. Kesilen ağaçlara, yok edilen ormanlara hayır diyoruz. Sizleri önemsiyoruz. Bu platforma verdiğiniz destekten dolayı hepinize teşekkür ediyoruz. Bugün uçurtmaların adı umut, uçurtmaların adı özgürlük, temiz hava. Eylemimiz, duruşumuz, gözlerimizin maviliklere, yeşilliklere özgürce yaşayalım diye bugün hepimiz buradayız.
Hayvanların evi olan bu alanların umursamazca imar ve talana açılmasına, suyumuzun ve havamızın zehirlenmesine karşı mücadeleyi başlatan Gaziemir Çevre Platformu olarak bugün burada olduğunuz için teşekkür ediyorum. Hoş geldiniz.
Türkiye'nin sayılı oksijen yuvalarından biri olan Balçova'dan Seferihisar'a, Özdere'ye kadar uzanan bu dağlar ranta ve talana açılıyor. Hayatı boyunca hiçbir şey üretmemiş, bir ağaç dikip büyütmemiş beyinler ağızları sulanarak Gaziemir'in dağlarını, ormanlarını, derelerini talana açıyorlar. Buraları tahrip ediyorlar. Bu sebeple yaptığımız bu eylem birilerine saldırı niteliğinde değildir. Bu eylem suyumuzu ve nefesimizi zehirleyenlere karşı bir duruştur. Gaziemir bizim gözümüzde cennettir. %65 orman alanı oranıyla ve bu söylemi kullanarak ünlenen bir ilçedir. Gaziemir bir markadır. Bu sebeple talan eden ve tahrip eden insanların gözü önündedir. Bu rant hayalleri gerçekleşir ise Gaziemir yaşanamayacak bir yer olacaktır. Yineliyoruz. Bu eylem yaşam alanlarımıza göz diken, dikenlere karşı da bir duruştur. Önümüzde Efem Çukuru örneği vardır. Üzüm üreticisi Efem Çukuru köyleri şu an içme sularını dahi taşıma suyla ihtiyaçlarını karşılayabilmektedirler. Rant ve talan her yerdedir. Gaziemir'imizin her yerinde bu durum söz konusudur. Öncelikle Emrez Mahallesi'nde yıllar önce kurulan bir kurşun fabrikası vardır. Bu kurşun fabrikasında İzmir Ağır Ceza Mahkemesi'nde yargılanan kurşun fabrikasının sahipleri vardır. Buralarda hazırlanan raporlarda bu kurşun fabrikası alanına yurt dışından radyoaktif madde taşındığı tespit edilmiştir. Bu atık miktarının 100.000 ton olduğu tespit edilmiştir. Burası ölüm saçmaktadır. Bu otobanından gördüğünüz bütün o güzel alanlar 1/100 binlik Çevre Şehircilik Bakanlığı'nın planıyla imara açılmak istenmektedir. Buralarının imara açılmasına dair söylentiler ve planın yayınlanmasıyla beraber buralardaki arazi metrekare fiyatları 2-3 kat artmıştır. Burada çok büyük rant söz konusudur. Ayrıca bu planın yayınlanmasıyla beraber binlerce ağaç kesilmiştir. Ve bu rant olduğu sürece bu ağaç kesimlerini engellememiz gerekmektedir. Yine otobandan baktığımızda hava açık olduğu zamanlarda sanki bir bulut göreceksiniz karşıda. Aslında orada bir bulut yoktur. Taş ocağının görünmeyen yüzündeki dumanların yükselmesidir. İşte karşıda gördüğünüz yer madalyonun bir kısmıdır.
Yok olan vadinin yanından çağlayarak gelen dere, taş ocağının moloz yığınları ve pislikleriyle beraber yolda gördüğünüz dere haline gelmiştir. Sular akmamaktadır. Dere yataklarının yerleri değişmiştir. Havada yoğun şekilde toz bulutları bulunmaktadır. Bu durum astım ve benzeri hastalıklara sebebiyet verebilecektir. Yağmurlar yağdığı zaman su yerine, yağmur yerine çamur yağmaktadır. Yineliyorum, bu eylem bizim derelerimizde oluşan tahribatlara karşı da bir duruştur. Çevre Şehircilik Bakanlığı müfettişlerinin 19.03.2015 tarihinde çalışanlar için hayatı tehlikeye oluşturması nedeniyle iş yerinde işin durdurulmasına oy birliğiyle karar vermiştir. Kaymakamlığın talimatıyla Gaziemir Belediyesi 21.03.2015 tarihinde taş ocağını mühürlemiştir. Taş ocağında gece aydınlatması yoktur. Aslında 24 saat çalışıyorlar. 7 personelin mesleki eğitim belgesi dahi yoktur. Yani bu taş ocağı sahipleri çalışanların hayatını ve doğayı umursamayan bir işletmedir. Bizim duruşumuz ve tavrımız bu dağların, toprakların, derelerin, havanın, soluduğumuz havanın bize ait olduğunu düşündüğümüzdendir. Tüm bu değerler öncelikle Gaziemir halkına ve tüm insanlığa aittir. O zaman bu kararları verenler neden bize sormuyorlar? Neden ben yaptım oldu diyorlar? Bu kararlar alınırken halka hiçbir şey sorulmuyor. Belediyelere hiçbir şey sorulmuyor. Sivil toplum örgütlerinden görüş alınmıyor. Uzman bilirkişilerden rapor alınmıyor. Bu duruş bize ait olanlar hakkında bize sormadan karar verenlere karşı bir duruştur. Yineliyorum. Bize ait olanlar hakkında bize sormadan karar verenlere karşı bir duruştur. Son olarak bizler platform olarak elimizden geldiğince tüm siyasi partileri, tüm sivil toplum örgütlerini gezerek destek istedik. Ve fark ettik ki çok fazla kişi özellikle Gaziemir yerel halkından bu konuyla ilgili rahatsız ve bir kıvılcıma ihtiyaç var. Platform olarak biz bunu destekledik. Çevre dışında hiçbir amaç gütmüyoruz. Çevre platformu olarak bizim duruşumuz çevredir. Maden işletmecileri imale açılan yerlerde ya da inşaat yapacak müteahhitler dereleri talan edecek, ağaçları kesecek, yerine beton bloklar koyacak, ceplerini doldurup buradan gideceklerdir. Ama bizler her zaman burada olacağız ve biz burada yaşayacağız. Bu sebeple bizler yeşilimize, ağacımıza, ormanımıza, deremize dokunulmasını istemiyoruz. Bizler havamızın kirletilmesini istemiyoruz. Bizler soluduğumuz havanın toz parçacıkları içermesini istemiyoruz. Bizler derelerimizin doğal yataklarından akmasını, derelerden akan berrak suyun şırıltısını duymak istiyoruz. Bu katliamlara artık müsaade etmeyeceğiz.
Bu etkinlik bir başlangıçtır. Raporlarımız geldikçe konferanslar, paneller yapılacak, yeni etkinlikler düzenlenecektir. Bu süreç içerisinde TMMOB ile, şehir plancıları ile ve çeşitli meslek örgütleriyle görüşülmüştür. TMMOB taş ocağını yerinde inceleyerek bir rapor hazırlayacaktır. Ayrıca jeofizik mühendislerinin patlatılan dinamitlerin ev kaydı fay hattından geçen fay hatlarına etkisi olup olmadığı hakkında rapor hazırlayacaklar. Sonuç alıncaya kadar bu mücadeleye yılmadan devam ettirmek istiyoruz. Herkesin fikrine, mesaisine, desteğine ihtiyacımız var. Bu etkinliğe destek veren herkesin emeğine, yüreğine sağlık.
Evet, ben İsmail Dönmez. Gabatek Dağcılığı'nın rehberini yapmaktayım. Bu kulüp belediye bünyesinde kurulan bir kulüp. Biz bir doğa sever olarak Gaziemir'deki havanın daha güzel, daha sağlıklı olmasını istiyoruz. Taş ocağı inanılmaz bize tahribat yapmaktadır çevremize. İlk yağmurlarda Gaziemir her tarafa baktığınızda çamur deryasına dönüşmekte. Ve burada Çevre Şehircilik Bakanlığı'nın yaptığı bir inceleme sonucunda 7 tane çalışanın hiçbir belgesi yok. Bir sürü eksiklikler tespit ettiler ve geçici olarak durdurdular. Onlar da bunları şey yapıp düzenleyip tekrar faaliyete geçmişler. Ama biz kesinlikle burada taş ocağı istemiyoruz. Artı Gaziemir'in zeytinleri var. 100 yıllık, 200 yıllık zeytinler. O alanı da imara açmak istiyorlar. Ona da istemiyoruz. Çünkü biz burada yaşıyoruz. Yani taş ocağı burada yani belki gidecek ama burası inanılmaz kötü bir şekilde kalacak. Biz Gaziemir taş ocağı istemiyoruz. Havamızın temiz, daha nefis ve daha iyi olmasını istiyoruz.
Yetkililere çağrıda bulunur musunuz? Yetkililer.
Yetkililere sesleniyoruz. Lütfen gelin, sizler de görün. Yani bu feryadımızı siz de görün. Zaten taş ocağı karşıda. Oraya bakın, inanılmaz kötü bir doğa katliamı var. Yeşili yok ettiler ve her taraf taş bulutu, toz bulutu yani. Teşekkür ediyorum.
Eylem amacımızın sebebi Gaziemir'in yeşilini ve doğasını korumak. Çünkü İzmir'in en yeşil alanlarından bir tanesi. Bunun talan olmasını istemiyoruz. Taş ocaklarının ve işte kurşun fabrikasının mevcut olmasından dolayı doğaya, havaya, sağlığa son derece tehdidi var. Bu nedenle böyle bir platform kurduk. O amaçla kurduk. Bu da ilk çıkışımız. Bundan mücadele edeceğiz.
Anlatır mısınız yani taş ocağının çevreye olan zararını?
Öncelikle havaya ve suyumuza zararı. Gelirken belki görmüşsünüzdür. Dere yataklarımızın tamamı şu anda mıcırla dolmuş durumda. Su kaynaklarına zarar vermekte. Yağmurlu havalarda tamamen Gaziemir'in üzerine bir çamur yağmuru yağmakta.
Şimdi eylemimizin asıl amacı doğa ve çevreye biraz daha duyarlı hale getirmek toplumumuzu ve karşıda gördüğünüz taş ocaklarının burada yaptığı tahribatı onlara göstermek ve bundan sonra kendi doğalarına, kendi geleceklerine sahip çıkmalarını sağlamaktı asıl şeyimiz ve bunda büyük bir şeyde elde ettik sanıyorum. En azından kitle biraz daha duyarlı olmaya başladı. Artık doğasına sahip çıkan bir topluluk oluşmaya başladı.
Yani devlet yetkililerine çağrınız nedir?
Devlet yetkililerine çağrımız şu taş ocağının olduğu yerin hemen alt tarafı FK7, hemen arkası Uzundere, hemen yan tarafı köyün ismini şu anda unuttum ama bir köy var. Hemen altında binlerce emekçinin çalıştığı sanayi bölgesi var. Hemen altında 300-500 metre. Şimdi fuar da hemen bitişiğinde. Şimdi böylesi bir yere toz bulutu yağan bu şeyin altına, iznin altına imzalarını geri çekmeleri gerekiyor. Bu kadar insanı katletme duygusuna artık vazgeçmelerini istiyoruz.
Evet, merhabalar. Biz artık özgürce dolaşamıyoruz.
AKP hükümetinin rantçı anlayışı, ekoloji ve doğayı ne kadar tahrip ettiği bu Gaziemir'de bunu görmekteyiz.
Özgürlüğümüz için buradayız. Onun mücadelesini veriyoruz. Ama bu tabii ki bu kadarıyla yeterli değil.
Yani rant için, birilerinin çıkarı için, yandaşlarını kayırma adına ekolojiyi, doğayı tamamen yok ediyorlar ve sırf taş ocaklarına, şirketlere, kendi şantiyelerine, kendi şantiyecilerine, kendi rantiyecilerine bir sermaye şeyi açıyorlar, imkanları tanıyorlar.
Bunu çok daha büyütmemiz gerekiyor. Öncelikle halkı katmamız gerekiyor. O nedenle herkes üzerine düşen görevi mutlaka yapmalı diyor. Saygılar sunuyorum. Türkülerimizi lütfen beraber söyleyelim. Hoş geldiniz tekrar.
Bu bir taraftan kurşun fabrikasıyla halkı zehirlerken Gaziemir'de nükleer atıklarla zehirlerken kanser vakaları da artmış durumda. Bir taraftan da yeni 100 binlik haritalarla bu Gaziemir'in nefes alanını, İzmir'in nefes alanını, oksijen alanını, orman alanlarını, zeytin alanlarını tahrip edip ranta, binalara ve şeye açmak niyetleri var.
Evet, yine birlikte söyleyebileceğimiz bir
Ben Ali Kara İbrahimoğlu, Dünya Engelliler Derneği Başkanıyım.
Niçin buradasınız hocam?
Niçin buradayım? Zaten doğada biz habire dünyada engellenen insanlarız. Şimdi dağlarımız, ağaçlarımız, bunların yeşilliklerini uzaktan seyreden insanlarız. Peki biz ileride sadece çıplak tepeleri mi seyredeceğiz? Peki bizlerin mesela bu etkinliğe geldik ki sonuna kadar tüm üyelerimle destek veriyoruz. Bu yerlerin güzel yönler gördük, yeşili gördük, temiz hava aldık. Bunların yok olması demek bizlerin önüne, ileride çocuklarımızın önüne büyük engeller çıkaracak. O yüzden hayır demek için, haksızlıklara hayır demek için, taş ocaklarına, ülkemizin çöle çevrilmesine, beton yığını olmasına hayır demek için buradayım.
Taş ocağına izin verenlere ne söylemek istersiniz?
Sadece el insaf diyorum. El insaf diyebilirim.
Buradan narino, gidiyorum buradan narino. Hoy hoy kızlar alıyor beni narino. Hey hey.
Ben emekli resim öğretmeni Oğuz Başyiğit.
Sesimizi buradan birlikte yükseltelim.
Niçin buradasınız?
Hep birlikte hayır!
Burada doğa katliamına dur demek için Gaziemir'i kirleten şu karşıda görülen taş ocaklarına durdurmak için,
Çevre sağlığı açısından büyük tehditler oluşturan taş ocağı beton üretimi için sınırlarını günden güne genişletmekte ve ormanlarımızı yok etmekte ki gördüğünüz bakın buradaki hemen yamaçta bulunan ağaçların ne halde olduğunu hep birlikte canlı olarak görebiliyorsunuz.
doğayı kitleten bu insanlara yok demek için buradayız. Belediyenin ve çevre kuruluşlarının düzenlediği bu festival havasındaki toplantıya yürüyerek geldik.
Ve çalışmalar esnasında patlatılan her dinamit yakın çevredeki insanları rahatsızlık vermekle beraber fay hattı üzerinde bulunan alan için deprem riskini de aynı zamanda artırmakta.
Amaç Türkiye'nin doğal güzelliklerinin parsel parsel bir takım kurum kuruluşlara, özel kişilere
Depreme davet çıkaran taş ocaklarına hep birlikte hayır diyoruz.
peşkeş çekilmemesi adına buradayız. Türkiye adına buradayız. Yeşillik adına buradayız. Doğa güzelliklerimize rant için Dokunmamalarını istiyoruz.
Evet, bir programımızın daha sonuna geldik. Bu haftaki Çepeçevre Yaşam programında Gaziemirlilerin yaşam alanlarına sahip çıkma mücadelesini ekranlarımıza taşımaya çalıştık. Önümüz seçim, 7 Haziran'da seçimler, genel seçimler yapılacak. Tabii seçimlere yaklaştıkça siyasi mesajlar verme gereği de hissediyoruz program olarak. Çünkü 12-13 yıldır bu ülkeyi yöneten AKP iktidarı yaşadığımız bütün ekolojik sorunların, çevre sorunlarında ana kaynağını oluşturan ekonomi politikaların uygulayıcısı, ana merkezi durumunda. Sistemin kendi krizinden çıkma yolu olarak inşaat ve enerji sektörünü gördüğü bir politika izledi AKP iktidarı. Bu ne demekti? Bu yaşam alanlarımızda taş ocakları, çimento fabrikaları kurulması demekti. Madenlerin vahşi madencilik uygulamalarının başlatılması demekti. Sularımızın HES adı altında metalaştırılması, ticarileştirilmesi demekti. Termik santrallerle, rüzgar enerji santralleriyle yaşam alanlarımızın hem kirletilmesi hem elimizden alınması demekti ve en son olarak da işte gündeme getirilen nükleer enerji belasıyla bütün bir ülkenin, hatta dünyanın risk altına atılması demekti. İşte halkın da yaşam alanlarını korumak için Anadolu'nun dört bir tarafında verdiği mücadelede işte bunlara karşı bir mücadeleydi. Yaşam mücadelesi olarak adlandırdığımız bir mücadeleydi. İşte önümüzdeki seçimde 7 Haziran'da sandık başına giderken ülkenin her tarafındaki bu direnişleri de göz önünde bulundurmak zorundayız. Yaşam alanlarını yaşam mücadelesinde o sandığa yansıtmak zorundayız diye düşünüyoruz. Yeni bir Çepeçevre Yaşam programında görüşmek ümidiyle hepinize esenlikler diliyoruz.